Şimdi burada alttaki şıkları sen göremeyeceğin için ben çekileceğim. Şöyle yapalım. Her şeyi x'e bölelim. Yani hem bunu hem bunu hem bunu x'e bölersek ne elde ederiz? X küpü x'e böldüm. X kare kaldı. 4x kareyi x'e böldüm. 4x ve 5x'i x'e böldüm. 5 kaldı. Bunun şimdi integralini alacağız. Nedir o da? X küp bölü 3. Sonra eksi 4x kare bölü 2 artı 5x artı c. Sadece şu ortası değişecek. Şurası da ne oluyor bir bak. Burası aslında 2x kare yapıyor. Doğru mudur? Hani eksi 2x kare yapıyor bu işaretiyle birlikte. Şıklarda bizim bunu bulmamız lazım. Evet, görüyorum. Cevabımız E şıkkındaymış. Şimdi bu soruda bir numara yok aslında. Her şeyi kuvvetini artırıp ona bölerek devam ediyoruz yolumuza. Şimdi ne diyeceğiz? 8x üzeri 4 bölü 4. Arkasından 3 x küp bölü 3 artı 2 x kare bölü 2 ve artı x artı c. Bunları sadeleştire sadeleştire sonuca ulaşacağız. Buradan ne elde ediyoruz? 2x üzeri 4 eksi x küp artı x kare artı x artı c'yi elde ettik. Şöyle bir bakıyorum şıklara. Evet, E şıkkındaymış cevabımız. Ne yapacağız? X eksi 1'ler ortak payda olduğu için yukarıyı yani yan yana getireceğiz. Tek integral altında oluşturacağız. Şöyle yapayım, integrali yazalım. Tamam. X küp eksi 1 artı ne oldu orası? 3x eksi 3x kare aşağıdaki x eksi 1 dx. Yukarısı şu an benim hiç hoşuma gitmedi. Çünkü görsel olarak beynime hitap etmiyor. Bu nedir diye düşünüyorum. Sıralamasını yapalım. Yani büyük terimleri derecesinden dolayı bir sıralama yapalım. Evet, şöyle oldu. Ve evet, şimdi bak bunu hatırladım. Bu neydi? X eksi 1'in küpün açılımıydı. Değil mi? Şimdi o halde bununla bu giderse yukarıda ne kalıyor aslında? X eksi 1'in karesi kalıyor. Şimdi x eksi 1'in karesini bir açalım. Neydi o? X kare eksi 2x artı 1 dx. İntegralini alalım.
Ne elde edeceğiz oradan? X küp bölü 3. Sonra eksi 2x kare bölü 2'den direkt x kare geliyor. Artı x artı c. Cevap bu. Cevap bu ve nerede? D şıkkında. Evet. Şimdi bunda yine ne düşüneceğim? Paydalar eşit olduğu için bu iki integrali birleştiriyorum. Şöyle olacak. Artı 1. Değil mi? Bir bakıyorum. Aynen. Ve aşağıda x küp var. Son soru çok kolay oldu. Birler birbirini götürdü. Arkasından x üzeri 5'e x küp birbirini götürdü. Ne kaldı? X kare kaldı. Bunun integrali de nedir tabii ki? X küp bölü 3'tür. Artı c'miz var tabii ki. Yani bunun cevabı da neymiş? E şıkkıymış. Şimdi bu ifadeyi bir kere köklü sayılar konusuna bir gidip halletmemiz lazım. İntegralle ilgili bir durum yok aslında. Farkındaysan deminden beri integrali çok fazla kullanmıyoruz. Yani o farklı ifadelerde neler yapacağımızı keşfetmeye çalışıyoruz. Şöyle yapalım. İfademiz bu bizim. Tekrar yazacağım. Bu x, bak şuradaki x var ya, şu x, bu x'in yanına gelebilmek için kuvvetini kare yapacak. Yani hani bir kökün içerisine girerken o kökün kuvvetini üzerine alarak geçerdi ifade. Şu x zaten duruyor burada. Tamam. Sonra bütün köklerin kuvvetleri çarpımı. Bak aslında burada bir 2 var. Gizli bir 2'dir o. 2 ile 3'ü çarptık. Buraya ne geldi? 6 geldi. Peki içerideki ifade ne oldu? X küp oldu. Ha, demek ki bunlar da birbirini sadeleştirirse aslında ne kalıyor? Karekök x kalıyor. Bu da nedir? X üzeri 1 bölü 2'dir. Bu ifadenin kendisi aslında x üzeri 1 bölü 2'ymiş. Tamam. Sonra integralde bir şey kalmıyor zaten. İntegrale sadece kuvvet artırıp bölme işlemi kalıyor. Kuvvetini bir artırdım, ne yaptı? 2 bölü 2 ekledim. 3 bölü 2 oldu. Buraya bölü 3 bölü 2 yazacağım. Onu tersten 2 bölü 3 diye yazıyorum. Artı c'dir diyeceğiz. Cevabı da görüyoruz. Nedir? E şıkkıdır. Şimdi bu sorudayız. Bize şeyi soruyor. F türev nedir diye soruyor, değil mi? İlk aklıma gelen bu iki tarafın türevini bir alalım. Şöyle türevini alalım. Şeyden kurtulalım. Şu integralden kurtulalım. Ne oldu orası? X artı 1 çarpı fx oldu. Sağ tarafın türevini aldık. 3 bölü 2 duruyor. 3 bölü 2 4 öne düştü. X küp. Tamam. Sonra arkasından 6x kare. Tabii buranın türevi o. Buranın türeviydi. Şimdi bunun türevini alacağız. Eksi ne geldi? 4x ve eksi 4 geldi.
Tabii şurasını bir halletmemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Güzelleştirelim burayı. 3 bölü 2 duruyor. Şu 4'te bu gitti. Ne kaldı orada? 2 kaldı. 6x küp 6x kare sonra eksi 4x eksi 4 gibi bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Karşılaşıyoruz da şimdi bizim fx'e ulaşmamız gerekiyor. O açıdan şöyle yapabilirsen çok kabaca bir yaklaşımla çözeceğim bu soruyu. Böleceğim. Yani sağ tarafı x artı 1'e böleceğim. Bir bölelim bakalım ne gelecek. Burayı bir kere 6x kare çarpmalıyım. O zaman burası 6x küp ve 6x kare yaptı mı? Yaptı. Bunlar gitti. Ne indi aşağı? Eksi 4x eksi 4 indi. Doğru mu? Sonra burayı da eksi 4 ile çarptım. Eksi 4x eksi 4 oldu. Bitti gitti. 0. Yani fonksiyonumuz bizim neresiymiş? Burasıymış. 6x kare eksi 4'müş. Şimdi tabii ki bu soruyu çözmek için çarpanı ayırmayı da kullanabiliriz. Ama hani göremezsen bunu da yapabilirsin anlamında çözmek istedim. Bu şekilde çözmek istedim. Peki. Şimdi bize soru hani fonksiyon buydu. Bizden türevini istiyor. O halde türevi bir alalım bakalım. Aldığımızda da ne gelecek? 12x gelecek. Yani cevabımız nerede? D şıkkında. Peki. Şimdi bu soruda neler yapmalıyız diye düşünüyorum. Polinom bir kere kaçıncı dereceden olmalı? Şimdi polinom birinci dereceden olsa acaba olur mu? Bir seyredelim. Ax artı b alacağım polinomu. Şimdi bunun türevi, bak şurayı yerine yazıyorum. Bunun türevi a bir kere. İntegral ax artı b dx dediğimde gerçekten polinomumuz nedir? Birinci derecedendir. Çünkü integrali aldığımız zaman ikinci dereceden çıkacak. Şurayı görüyorsun. Ve burada eşitinde ikinci dereceden bir ifade var. Tabii ki bunu görüyoruz. Hani ben burada polinomu rastgele almadım. Birinci dereceden olduğunu şuradan dolayı fark ediyorsun. Sonrasını getirelim artık. A duruyor. Burası A x kare bölü 2 artı bx artı c gelecek. Peki. Baktığımızda neyi görüyoruz? Bir kere x karenin buradaki katsayısı a bölü 2. Buradaki katsayısı da 1. Demek ki a bölü 2 neye eşit? 1'e eşit. Bunu şu yazayım. A bölü 2 1 olduğuna göre a sayımız 2'dir.
Birincisi bu. A'yı bulduk. Sonra başka B'yi de bulabiliriz. Çünkü burada x'in katsayısı eksi 1. O halde B sayısı nedir? Eksi 1'dir. B'yi de eksi 1 olarak bulduk. Yani bu anlamda bizim polinomumuz ne olur? Biz en başta ne demiştik polinomumuza? Burayı demiştik değil mi? Ax artı b demiştik. Ne gelecek bu durumda? 2x eksi 1 gelecek. Polinomumuz bu. Soru bize 2x eksi 1 ile bölümde kalan nedir dediğinden zaten polinomun kendisi 2x eksi 1, 2x eksi 1'e tam bölünür. O yüzden de cevabımız nedir? 0'dır. Tam bölünür. Hani farklı bir şey olsaydı polinomdaki öğrendiğim bilgileri kullanacaktım. Hani burayı 0'a eşitleyip, hatırlıyorsun. Burayı 0'a eşitleyip x yerine ne yazıyorduk? 1 bölü 2'ye gidip şurada yerine yazarak da bulabilirdin. Ama tıpatıp aynı olduğu için tam bölüneceğini gördüm, uzatmadım. Şimdi bakalım bu soru nasıl bir soru? Şimdi integral ala ala gideceğiz. İlk önce yukarıdakinden başlayacağız. Bunun integralini aldım. Şöyle. Buradan ne elde ettik bir görelim. F türev x elde edildi. Tabii ki 2'nin de integrali 2x artı c oldu. Şimdi buradaki bilgiden dolayı şurayı görüyorsun. Aşağıda bir bilgi var. Biz gideceğiz buradaki c'yi bulacağız. İstersen bir de ona c1 diyelim biz. Karşımıza bir tane daha c çıkacak çünkü. Evet, yerine yazıyorum. F türev 2 kaç yaptı? 4 artı c1 yaptı. Bunu bize 5 diye verdiğine göre c1'in kaç olduğunu görüyoruz. 1 olduğunu görüyoruz. Tamam. Yani sen burada şeyi düşün artık. Burada 1 var. Onu düşün. Şimdi tekrar bir integral alma işlemi yapacağız. Nerede? Burada kaldığımız yerden şöyle yapıyoruz. Bak videoda adım adım gidiyor, tamam mı? Yani şimdi bittiğinde bir bakarsan ne olduğunu anlamazsın. Ama adım adım gittiği için anlaşılıyor. Peki tabii integralini alınca burada da fx kaldı. Burada ne kalıyor? X kare artı x artı bu sefer c2 kaldı. Şimdi de aşağıdaki bilgiyi kullanacağız. Şunu görüyorsun. Yani f2 10 diyor. Burada gidelim x yerine 2 koyalım. F2. Ne oldu? 2'nin karesi 4 artı 2 artı c2. Bu kaçmış? 10'muş. Şimdi şurası 6 olduğuna göre bu nedir? 4'tür. C2 de 4'müş. Yani fonksiyonumuz aslında neymiş biliyor musun? X kare artı x artı 4'müş. Artık sorunun kendisini çözelim. F1 diyor. 1'i bir yerine yazıyorum. 1 artı 1 artı 4. Şu an bu F1. Yani şurası. Sonra eksi f eksi 1 diyor. 1 eksi 1 artı 4 yaptı.
Buradaki parantezden 6 geliyor. Eksi buradaki parantezden 4 geliyor. Sorumuzun cevabı da neymiş? 2 çıkıyormuş. B şıkkını işaretliyoruz. Şimdi burada kafamızı karıştıracak bölüm şurası. Bu nedir? Biz hep dx dx diyoruz ama bir yerde bunu konuşmuştuk. Ne yapacağız burada? Diferansiyel olayı vardı. Bu ifadenin eşiti şu. İçinin türevi 2x çarpı dx'tir. Şimdi integrali yeniden bir gözden geçirelim. 3x artı 1 çarpı 2x dx'e dönüştü. Şimdi bu 2x'i hem burayla hem de burayla bir dağıtalım, çarpalım. Nerede diyoruz? 6x kare artı 2x dx'i yakaladık. Bundan sonrası bildiğimiz şeyler. 6 x'in kuvvetini bir artırdım, böldüm. Sonra burası ne oldu? X kuvvetini bir artırdım, böldüm. Artı c. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Nerede diyoruz? 2x küp. Sonra buradan artı x kare artı c'yi elde ediyoruz. Nerede cevap? E şıkkındaymış. Pekala. Acaba bizim polinomumuz kaçıncı dereceden olmalı? Şimdi birinci dereceden olduğunda bak diyelim ki px'imiz ax artı b olsa acaba nasıl bir durum çıkar ortaya? Şimdi buranın hani integralini aldığımız zaman ikinci dereceden olur. Bu birinci dereceden zaten üçüncü dereceden verir. Evet. Kesinlikle polinomumuz birinci derecedenmiş. İlk önce buna karar veriyoruz. Arkasından da ne yapacağız? Buradaki ifadeleri yerine oturtturacağız. Şimdi ax artı b dedim. Çarpı bunun integralini alacağız. O da nedir? Ax kare bölü 2 ve bx en sonunda bir de c'ye ihtiyacımız var. Tamam. Şöyle bir yapalım. Yazıyoruz. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Bize katsayılar toplamı falan demiş. Şimdi şöyle bir dağıtalım. Şuna şunu dağıttığımız zaman ne görüyorum ben? A kare bölü 2 çarpı x küp. Buradan bu görünüyor. Biz buradan a'yı bulabiliriz. B'yi nereden buluruz? Onu birazdan konuşuruz olmazsa. Şimdi bu ifade ile şu ifade eşit olması gerektiği için yani a kare bölü 2 eşittir 8. Buradan a kare 16 çıkar. A'nın iki değeri vardır. 4 veya eksi 4. Ben 4'ü alacağım. Sebebi şu. Diyor ki baş katsayısı pozitif olan dediği için baş katsayımız da a olduğu için pozitif olan 4'ü almalıyız. Bu birincisi. Pekala şimdi B'ye nereden ulaşabiliriz diye bakacağım. Şöyle yapsak, şu ifadeyle şurayı çarpsak bak.
Bundan bunu çarpsak. Ne yakalarız? X kare yakalarız. Yani A, B, x kare oradan bir geldi. Başka x kare nerede yakalanır? Burayla buranın çarpımından yakalanır. Bir de şunları çarpalım. Çarptığımız zaman oradan ne geliyor? A çarpı B bölü 2 x kare geliyor. Başka da bir yerde x kare çarpanı oluşmuyor burada. Bu ifade bize neyi vermeliymiş? Şuradaki 12x kareyi vermeliymiş. Tamam. Baktığımda şu var. 3ab bölü 2x kare yapıyor. Demek ki bu 12'ye eşit. Şimdi şuradan 3'leri gönderelim. Burada kaldı 4. Yani a çarpı b neymiş? 8. Biz demin a'yı 4 bulmuş muyduk? Bulduk. O zaman demek ki b de nedir? 2'dir. O zaman geri dönelim. Polinomumuzu bulduk nasıl olsa. Neymiş polinomumuz? 4x artı 2'ymiş. Soru şu. P içerisinde px polinomunun diyor katsayıları toplamı. Biz katsayıları toplamı deyince ne yazıyorduk? X yerine 1 yazıyoruz. Şimdi bu x yerine 1'i şurada yazacağız. O halde soru bize P içerisinde P1'i soruyor diye düşün. Şimdi P1'i gidip şuradan bir bulalım. X yerine 1 koyar mısın burada? 6 çıktı. Şurası 6 oldu. O halde P6. Sonra tekrar gidip burada x yerine 6'yı koyarsak 24, 2 daha ne gelir? 24, 2 daha 26 gelir. Demek ki cevabımız 26'dır diyoruz. Şimdi burada ne yapılmış? Bir türev fonksiyonu verilmiş. Sonra diyor ki fx fonksiyonu yerel minimum noktası y eşittir 2x artı 7 doğrusu üzerinde olduğuna göre f0 nedir diyor. Kafamızı karıştırıyor açıkçası. Şimdi benim tercihim şu yönde. İlk önce fonksiyonla ilgili biraz şekliyle, şemaliyle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorum. Türev fonksiyonunun köklerini bir bulalım. Şurada türevi, burada kendisini inceleyeceğim. Bu çarpan ayırdığı zaman x eksi 1, bir baktım x eksi 3 aynen. Demek ki bir 1'de bir de 3'te neyi var? Kökleri var. Şöyle indirelim. Tablodan anlayacağız şimdi neyin ne olduğunu. Şöyle yaptık. Şimdi türev fonksiyonu baş katsayısı pozitif olduğu için bura artı, bura eksi, burada artı. Dolayısıyla fonksiyon burada artıyor, azalıyor, artıyor. Ha, demek ki yerel ne demişti bize? Minimum demişti değil mi? Şurada olay. Yerel minimum noktası burası. Yani bu grafik aslında şöyle bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Şurası yerel minimum noktasıymış. Ve bunun apsisi kaç görünüyor? 3 görünüyor. Tamam. Sonra y eşittir 2x artı 7 doğrusu üzerinde diyor da o doğruyu da şöyle çizelim. Tam oradan geçsin.
Şöyle bir doğru. Bunun adı y eşittir 2x artı 7'dir dedim. Ha bak ne avantajım oldu biliyor musun? Burada gidip y'yi bulma şansım var benim. Niye? X'e 3'ü koyar mısın buradan? 3'ü koydun kaç yaptı? 6, 13 yaptı. Burası da 13'müş. Evet şu 13'ü biraz düzgün yazayım. 3'te 1 birbirine girdi. Tamam. Yani benim anladığım şey şu oldu. F3'ün 13'e eşit olduğu oldu. Bu iyi bir veri. Peki ne yapacağız şimdi? Yapacağımız şey şu. Gideceğiz bunun her iki tarafını integralini alacağız. Şöyle integralini alalım. O zaman fx kalacak sol tarafta. Sağ tarafta x küp bölü 3. Sonra arkasından eksi 2x kare artı 3x artı c kalacak. Hani biraz hızlandırıyorum süreci. Yani mesela şu 2x kare nereden geldi? 4x kare bölü 2'den 2 ile 4 sadeleşti, bu kaldı diye düşündüm. Tamam. İşte şunu durup dururken bulmadık biz. Gideceğiz burada yerine koyup c'yi keşfedeceğiz. F3 kaç yaptı bakalım. 27'nin 3'te 1'i 9. Sonra 3'ün karesi 4. 4 kere 2 4 diyorum. 3'ün karesi 9. 9 kere 2 18. Sonra burası 9 artı c çıktı. İlginç. Bunlar birbirini götürdü. Şöyle. Bu neydi? 13'tü. Demek ki c sayımız nedir? 13'tür. Ve bize f0 sorulduğu için görüyorsun. Gideceğiz. Şurada x yerine 0 koyduğumuz zaman ne kalıyor? Bakar mısın? Bir c kalıyor değil mi? F0 orada c olduğu için c, biz de c'yi ne bulduk? 13 bulduk. Demek ki cevabımız nedir? 13'tür diyeceğiz. Yani B şıkkını işaretliyoruz. Durum bu. Soruda ne demiş bir okuyalım birlikte. Bir integral verilmiş. F ikinci kez türev ve fx var görüyorsun şekli. Demiş ki biçiminde tanımlanan fx fonksiyonunun ekstremum noktası eksi 2 eksi 1'dir demiş. Şimdi ben buradan ne anlıyorum? İlk önce onu bir konuşalım. Şöyle bir eğri olduğunu varsayacağım. Bunu düşünebilmek için çizdim. Ekstremum noktası eksi 2'ye eksi 1 diyor ya, şöyle bir nokta gibi düşünelim. Burası a eksi 2 eksi 1. Dikkat etsen buradaki türevimiz nedir? Sıfırdır. Yani f türev eksi 2 sıfırdır. Bir şey daha var. F eksi 2 de neye eşittir? Eksi 1 eşittir. Bunlar şu an bu cümleye kadar bize verilenler. Aşağıdakinde de ne söylemiş? Eksi 1 3 noktasına çizilen teğetin denklemi nedir diye sorulmuş. Şimdi onu da şöyle göstereyim. Eksi 1 3 noktasının şurada bir yerde olduğunu düşünelim. Şurası. Buradan geçen bu teğetin denklemi bize sorulmuş. Onları bir yazayım.
Tamam. İlk etapta ne yapmam lazım? Şimdi şurada bu integralle şu türevden birer tane gönderirsek ne kalır? F türev x kalır ama bir de c'miz olacak. Çünkü en solda integral olduğu zaman belirsiz integralde bir c'miz kalıyordu zaten. Sağ tarafı olduğu gibi yazıyoruz. Çünkü orada hiçbir şey yapmadık henüz. Şöyle bir yazalım. Bunları kullanmak istiyorum. O zaman da x yerine eksi 2'yi yazacağım. Yazdığımda buradan c gelecek. Bak burası ne oldu? 2f eksi 2. Şimdi eksi 2'nin karesi 4, 4 daha 16 artı 6 yaptı. Buranın değeri 0 olduğu için sol tarafta sadece c var. Burası kaçtı? Eksi 1'de eksi 2 yaptı. Şuradan eksi 10 ve ne geldi? Eksi 12 geldi. Yani c sayımız bizim neymiş? Buymuş. Biz bu c'yi şurada kullanacağız. Peki ne yapacağız? Bir doğrunun denklemini yazabilmek için benim iki şeye ihtiyacım var. Geçtiği noktaya ki onu biliyorum. Bir de eğime ihtiyacımız var. Buradaki eğim şu mudur acaba sana soruyorum. F türev eksi 1 midir? Çünkü eksi 1 noktasına çizilen teğetin eğimi değil mi? Bizim aradığımız şeydir aslında. Demek ki benim bunu bulmam lazım. Bunu bulmak için de buraya tekrar döneceğim. X yerine eksi 1 yazıyorum. Yazdığım zaman artı c diyordu. Onu biz eksi 12 olarak bulduk. Şuradan 2 f eksi 1 var. Sonra şurası artı 1, eksi 4 artı 6 artı 2 kaldı. F eksi 1 neydi bu arada? Görüyor musun? Bak f eksi 1'i bize 3 diye vermiş. O zaman burası 3, 6 yaptı. 2 de buradan burası 8 çıktı. Sonra bu 12 de sağ tarafa gittiğinde yani f türev eksi 1'i biz ne olarak buluyoruz? 20 olarak buluyoruz. Bu neydi? Eğimdi. Eğimimiz 20 olacak. Şimdi şıklara baktığımız zaman eğimi 20 olan bir E bir de ne var? D var. İkisinden biri cevap. Bir de ne yapmamız gerekiyor? Buradan geçen doğru denklemini yazacağız. Yani y eksi 3 sonra eğim 20 çarpı x eksi eksi 1. Bu formatı biliyoruz. Doğru denklemi yazma formatıydı bu. Evet, hesabımızı yaparsak şimdi şuradan 20x var. Sonra burası artı 1 yaptığı için bu 20 yaptı. Bir de 3 de bunun yanına geldi. Artı 23 ile bitirdik. Yani cevap neredeymiş? E şıkkındaymış.